Evet, neredeyiz? Nha Trang City Center'da. Üçüncü katta Haidilao Hot Pot'ta. Bugün Korean Hot Pot'a geldik. Şimdi size bazı şeyleri göstereceğim. Enteresan ve güzel. Konuşuyorum abla. Evet. Porton demir, porton. Ağlar beni. Vietnam, Tayland, Kore'ye geldiğinizde genellikle sizi böyle bir arazi karşılıyor. Burası küçük formlar halinde içerisinde hot pot diye tabir ettiğimiz dört farklı sostan istediğiniz etleri sipariş ediyorsunuz. O kaynayan sosun içerisinde el yapımı noodle'larla beraber, güzel mantarlarla beraber keyifli bir şekilde karıştırıp birkaç tane fantastik sosla birlikte yiyorsunuz. Şimdi gezelim. Şimdi kamera omuz üstünden göster. Şimdi gördüğünüz gibi insanlar burada keyifli bir şekilde alıyor. Şimdi bakın böyle gidelim. Boş bir arazi bulursa bulup yerleşecek. Şimdi bizim kültürümüzde buna ocakbaşı mangalda diyebiliriz. Veya atıyorum işte anam babam usulü ocakbaşı da diyebiliriz. Şimdi çağırın. Burada mesela fantastik soslar var. Mesela ballı soslar var. İşte burada koriander yani kişniş, yeşil soğan. Burada el yapımı böyle yer fıstıklı soslar var. Böyle hafif karamel tadı gelen soslar, bol sarımsaklı soslar, soya. Bu kreş yapılmış, kurutulmuş yer fıstığı, acı tatlı soslar. Burada işte susamlı, yağlı şeyler falan filan. Burada light soya sosları ve buradan da garnitürlerle beraber alıyorsunuz. Burası burada. Tek bir an. Şimdi burası Korean Hot Pot. Standart bu şekilde dört altı şekilde gidiyor. Şimdi burada induction var. Birazdan buraya pot gelecek. İçerisinde seçtiğin çorbalar var. Çorbalarla birlikte bunu ısıtacaklar. Daha sonra kepçe, kevgirle beraber birkaç tane zerzevatla orada yapılmış soslarla beraber yiyeceksin. Birkaç defa yedim mi? Yedim. Beğendim mi? Eh, beğendim. Ama güzel tarafı ne? Hijyenik, lezzetli, uygun fiyatlı. Bir de şu var. Buradaki etlerin tamamı Avustralya. Adamlar brisketi böyle artı dört, artı beş derecede slicer'dan ince ince dilimler haline kesiyorlar. Sen alıyorsun kamışınla beraber içine koyuyorsun. İkram olarak da bildiğin Adana karpuzu geldi. Durum bu. Şimdi bak. Bu ablam burada dursun. Menüyü ver.
Evet. Menü burada. Şimdi dostlar geldik. Bakacağız burada ne var? Thai soup var. Buradan bir tane alacağız. Aldık. Evet, bak buraya geldim o an. Bir tane alalım. Kimchi Kore standa, yani e, Korean tarzı kimchi. Acılı. Bir tane de bu maldan aldık. Mal geldi. Çok mu geldi? Evet. İptal ettik. Tamam. Bu iki tanesi su olacak zaten. Next. Order gelsin. Tamam mı? Lan nerede bunun geleceği yer? Bizi perişan ettiler. Allah belanızı vermesin ya. Biz alışmamışız kardeşim. Biz elde yazılan adisyonları biliyoruz. Ondan ver, bundan ver, ortaya salata ver, karışık bir kebap yap falan filan. Perişan olduk yemin ediyorum. Neyse. Strese ve gerginliğe gerek yok. Order no diyor ama order kabul etmiyor. Neden etmiyor? İki tane su vereceğiz buraya ücretsiz olarak. Şimdi oldu. Evet. Tebrik edin beni. Tamam, harika. Ya diyor ki bunlar bulyonlarınız, bunlar sularınız. Sipariş ettik. Okey çektik. Next. Şimdi ne diyor? Geç. Bunu da geçtik. Bunu da diyor. Şuna bir bakalım. Aa! Vlust'un sevdiği arazi burada. Bak mala bak. Görüyorsun değil mi? Adamlar slicer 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 böyle kesiyorlar. iki yüz elli gram, yüz seksen gram, yüz elli gram şekilde çok ince şekilde getiriyorlar. Sen burada o bulyon içerisinde kaynatıyorsun. Şimdi bakalım. Bunun bir ırzına geçelim. Evet beyler. Bulyonları verdik. Tom yumla kimchi hot pot verdik. Şimdi bunların içerisinde pişireceğimiz etleri sipariş edeceğiz. Ne demiştik? Etler ince slicer kesiliyor. Buraya geliyor. Şimdi yaklaş kamera. Şimdi burada gördüğün gibi beef belly var. Burada signature beef var. Bunlar genellikle buttan böyle Avustralyan etler. Bak mal nasıl geldi? Siparişi verdik. Mal geldi. Evet. This kimchi. Okay. Kimchi. Bu acılı olan kimchi. Bu tom yum. Tamam. Malı açacak şimdi. Şimdi burada etler var. Soslu moslu etler var. Dikkat etmek lazım. Bazı yerlerde de domuzlar var. Bir de noodle var. Showman şefim geliyor. Masada hareketlerle beraber çiziyor. Ondan sonra eline sağlık yazıyor sana bir oradan yüz dong, iki yüz dong falan filan. Tamam, zerzerzevata gerek yok. Ömrümüz zerzerzevatla geçti zaten. İn aşağı. Ha, Vlust'un sevdiği arazi buralarda. Ha, Volcano. Fatty Beef. Neresi burası? Top site'ın üstü. Poli dediğimiz yer. Evet, Vlust iki tane sever. Başka? Burada ne var? Short ribs, yani asado'nun ince kaburga altı. Yok, sevdiğim bir şey değil. Yani ben asado'yu daha çok seviyorum. Beef belly yine aynı şekilde. Bu da aynı şekilde.
Ondan sonra işte bak chunk breast var. Yine aynı şekilde big chunk var, yani incik tarafı. Ondan sonra bu Amerikan. Bu büyük bir ihtimal noir olabilir. Bunu noir olabilir. Onun için yemediğim bir şeyi de kimseye tavsiye etmek istemiyorum. Bu nedir? Beef tendon. İnciğin bir tarafı yani, tamam mı? Arkadaki incik puli taraf kısmı. İndik aşağı, indik aşağı. Evet. Beef cake. Neresi burası beyler? Biliyor musunuz? Gerdanbaşı. Yağlı gerdanbaşı. Vlust iki tane de buraya attı. Bu da tamam. Balıkları geçtik. Bunu geçtik. Bunu da geçtik. Evet dostlar, siz de alışmışsınızdır benim hep yıllardan beri et, kebap falan mangal başında videolar çektiğime. Ama malum işte yokluk kötü. Buralar böyle bir yer. Şimdi malları hemen hemen topladık. Araziye bulut çıktı. Malı aldı geldi. Şimdi yaklaş. Burada ne var? Bildiğimiz soğan crispy geç. Bu light, ince doğranmış sarımsak ve Chinese, yani e, yeşil soğanlı soya sosu. Bu bunun acısı. Bu sadece dark soya sosu ve sarımsak. Burada ne var? Size bahsettiğim yer fıstığı ezmeli, üzerinde soğan kıtırıyla beraber böyle etlerin metlerin bandırılıp yediği bir olay. Bu da Kore mantarı, içerisinde kapya biber ve bunu soteliyorlar. Daha sonra da böyle soya yağında bekletiyorlar. Bu ne? Pirinç kağıdı. Buna bak. Acılı, baharatlı pirinç kağıdı. Böyle geçiyor. Şimdi olay burada bitiyor. Bu nedir? Bu aromalı su. Burada ne var? Tom yum'un bulyonu. İçerisinde işte bu bizim bildiğimiz Çin e, lahanası diyoruz ya. O yeşil soğan. Bir de bunların aromaları var. Diğeri de bunun acılısı, zencefilli ve lemongrasslı. Bu güzel. Bulut bunu seviyor. Burada ne var? Bildiğiniz memleketin ve dünyanın yediği noodle. Ama bunu evde yapıyorlar. Birini buraya atacağız. Diğerini de aynı şekilde kırıldı. Bunu da buraya atacağız. Malı kenara çek. Etleri bekliyoruz. Yaklaşık beş altı dakikada bunlar hazır oluyor. Etler geliyor. Etlere böyle çöpten, kaşıkla, çatalla, elle artık neyi bulabiliyorsun içine atıyorsun. otuz saniye. Benim etlerim. Mal geldi. Evet. Malı görüyorsunuz hala. Tamam mı? Mal nasıl atar? Ne var? Altında buz var. Fresh buz var. Üstünde bu var. Anlatabiliyor muyum? Şimdi malı buradan alıyorsun böyle. Dostlar. Tamam mı? Kaldırıyorsun. Buz olduğundan dolayı bu şekilde içine atıyorsun.
on dokuz sekiz diyorsun, hazır oluyor. Gri bir renk oluyor. İçerisindeki baharatlarla beraber buraya doldurup keyfine bakıyorsun. Tekrardan almak isterseniz bu şekilde kaldırıyorsunuz. Buraya bırakıyorsunuz. Ondan sonra da keyifle yiyorsunuz. Şimdi ben size göstereceğim hemen nasıl piştiğini. Bakın görüyorsunuz değil mi? Hemen renk attı. Evet ablam harikasın. Ver malı bana. Burada ne vardı? Ulus'un sevdiği. Şimdi bak. Adamlar slice slice kesmişler. Bak görüyorsunuz böyle, tamam mı? At bunu içine böyle. Ondan sonra yediğin aromayla beraber keyfine bak. Suyun içine düştü. Önemli değil. Ben sadece size göstermelik yaptım. otuz kırk saniye sonra bu hazır. Daha sonra buradan alıyorsunuz. Buradaki enstrümanlarla beraber keyifli bir akşam yemeği yiyorsunuz. Her gün yenir mi? Her gün yenmez. Ayda bir yenir mi? Belki. Yılda ama bir kez olsun yenir. Lemongrass bir de acı olduğundan dolayı yaz aylarında tercih edilen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama gel gör ki burası yağmur ve muson yağmurları zamanında gerçekten çok tercih ediyorlar. Manzaraya bak, içerinin yüzde doksan beşi Kore'den, yani Kore'den gelen misafirler, burada yaşayan vatandaşlar, tatile gelen insanlar bu lokasyona geliyorlar, burada yiyorlar. Bunun yanında birkaç enstrüman daha var. Ne var? Kimchi salatası var. Dedim ya size Çin salatası. Yeşil soğan var. Mantarların çeşitleri var. Portobellosu var işte. Soya filizine benzeyen mantarlar var. Şimdi aklıma gelmedi. Bunları da böyle çeşitli şekilde seçiyorsun, içine yerleştiriyorsun, yiyorsun. Seviyor muyum? Sevmiyorum. Yani bakın biraz etin tadına bakacağız. Tamam mı dostlar? Krallığım nasıl? Arazideyim dediğim zaman öyle. Bak mallar geldi. İki porsiyon içeride. Ekstradan mallar geldi. Tamam. Şimdi bunların hepsini içine atacağız. Bunların her biri yüz elli gram, yüz altmış gram. Bunlar yüz seksen gram. Şu galiba yüz altmış gram. İçeride bir kilo bir et yiyeceğiz. Dişimize bir et değecek. Bakacağız. Tamam mı? Şimdi bu hazır mı? Hazır. Aldık delikli kevgiri. Bak. Kamera yaklaştın. Etleri görüyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Aldırdık. İçine doldurduk. Tamam mı? Sonra çorbasından istiyorsan da, yani suyundan istiyorsan da biraz alıyorsun. Arkasından da işte buradan hangisini istiyorsan üstüne koyup ister kamıştan, ister işte çatal matal bulabilirsen ondan yiyorsun. Tamam mı? Afiyetler olsun. Evet beyler, ne yaptık? Yemeğimizi yedik. Neredeydik? Haidilao'da. Hesap istedik. Bize ne geldi? Kendi, yani kendi markalarına ait şekeri geldi. Burada ne var? Papağan çekirdeği. Sever miyim? Hiç sevmem. Tuzsuz. Papağan yiyorum bunu. Yani ömrümde de ilk defa gördüm. Bir restoran hesap istiyorsun, çekirdek getiriyorlar sana. Yani kalkmayın gitmeyin oturun, arkadan çay geliyor dercesine. Şimdi bunu buraya gönderdik. Burada ne var? Evet. Da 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 dam.
Hım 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 hım. Evet beyler, gördüğünüz gibi kimchi potlara falan filan burada tamam güzel etmiş falan filan. Evet, yüzde sekizde food tax, yani servis charge diyelim, ekstra ya da vergi diyelim. Ödemişiz. Totalde yedi yüz yirmi bin dong, yani yirmi sekiz buçuk dolar. Dünyaları Vlust yedi. Et ganimetle doldu taştı. yirmi sekiz buçuk dolar ya da aşağı yukarı işte Türk parasıyla bizim paramızla bin yüz T L falan. Normal, normal evet. Çünkü niye? İyi ürünler var burada. Haidilao. Neredeydik? Nha Trang City merkezde. Yani City Center'da üçüncü kata geldiğinizde buraya çıkıyorsunuz. Evet, bu ne? Zalo Pay. Yani nasıl PayPay var? Nasıl böyle bazı Apple Pay ödeme yöntemleri var? Zalo Pay da genellikle Orta Asya, Uzak Asya'da bulunan bir ödeme seçeneği. Genellikle Vietnamlılar, Taylandlılar çok iyi kullanıyor, çok da iyi biliyor. Gerçekten de güzel. Biz de kullanıyoruz Zalo Pay. Şimdi bunu ödeyeceğiz. Keyfimize bakacağız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.